Günaydınlar. Bugün buradaki son günüm. Yani yarın sabahtan erken saatlerde yola çıkacağımız için buradaki son günü çekeyim dedim. Normalde ben bu haftayı full çekmeyi düşünüyordum. Böyle her güne bir vlog tarzında da kısmet olmadı. Ama en azından gene neredeyse her gün çekebildim gibi bir şey oldu. Şimdi normalde ben gene erken uyanmayı planlayıp da bavulu hemen hazırlayıp, ben normalde bavulu dün hazırladım ama daha sonra yatağın içindekileri daha sonra fark edince e, baştan yapacağım. Umarım şu an sesim geliyordur. Ee, koyduğum birçok eşyayı şimdi almamayı düşünüyorum. Böyle bir karar değişikliği aldım ani bir şekilde. Ee, eve gideceğim. İlk önce bavulu değiştireceğim. Daha sonra diğer eşyaları falan halledeceğim. Ee, ufak bir Mordoğan turu, son bir eve daha. Sonra da akşama doğru Karaburun'a gitme ihtimalim var. Konser var. Dün akşam Mordoğan Kurtuluşu'ydu. Yarın da, pardon bugün de. <laughs> Sorry. Bugün de Karaburun Kurtuluşu. Belki akşam oraya giderim. Hiçbir bilgim yok yani. Belki öyle yani. Karaburun'a gidersem zaten gene görmüş olursunuz. Gitmezsem de yine görmüş olursunuz. Vlog'dan kaynaklı. Şimdi kapatıyorum. Sahile gideceğim. Orada da çekerim zaten. Bebeğime de vedalaşıyoruz arkadaşlar. Bakın. Büdü. Büdü Can. Aşkım. Bye bye de. Erzurum yolculuğu. Sabah sekizden dörde alındı, dörtten de gece ikiye alındı. Gece ikiden de on iki buçuğa alındı. <laughs> Tabii şu an saat altıya geliyor artık. Kapkaranlık. Uşak. Özlemişim buraları. Şimdi de Ankara'dan çıkarken çekeyim. Hi guys.
Dedim ki hiç kendimi çekmiyorum. Biraz da kendimi çekeyim arkadaşlar. Şu an Yozgat tarafına doğru gidiyoruz. Artık yorgunum. Konuşacak bir şey bulamayınca dışarı çekmeye karar verdim. Şimdi İstanbul şeye gidiyoruz ya Erzurum'a. Bir de oradan İstanbul'a dönüşü var. O daha uzak. Neyse.
That you and I are working here today.
Kızım parmağım o
Tamam, Erzurum'da gidiyoruz. Geliyorum. Günaydın. Geldik sabahın köründe. Zaten fotoğrafları koyacağım. Oradan da şey yapabiliriz. Ee, kahvaltı falan yaptık. Şimdi ufak bir ziyaret yapacağız. İnşallah annemi hazırlayabilirsek ve inşallah babam da gelebilirse. Çünkü şu anda ne yazık ki telefonlar çekmediğinden kaynaklı ulaşamıyorum. Instagram'a da giremiyorum. Bana böyle olacağının kimse bilgisini <laughs> vermemiş işte. Şu an sosyal medyadan bayağı bir ayrı kalacağız. Neyse yani gidişatımı bu durum erkene çekebilir. Ben sosyal medyasız yapamam. Neyse güzel bir kafamı dinlerim ya. Çünkü şu anki ortam şahane arkadaşlar. Öyle babamı bekliyoruz. Gideceğiz. Ne kos olmasa bir şeyler diyorlar ama o, gideceğiz ya bir yerlere işte öyle yani. Anamız da mı?
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.